Diziler uygulama içerisinde bilgileri gruplandırıp saklayabileceğimiz değişkenlerdir. Bu grup değişkeni içerisinden grup elemanlarına işlem yapabiliriz. Diziler diğer yazılım dillerindeki gibi kullanılırlar. Dizileri matematikteki kümeler kavramına benzetebiliriz. Nesneleri teker teker isimlendirmek yerine bir küme oluşturup içerisine eklemek kullanım açısından çok daha fazla kolaylık sağlayacaktır. Çok fazla değişken oluşturup bu değişkenlere değer aktarmamız gerektiğinde diziler küme görevini görerek devreye girecektir. Bu şekilde küme yani dizi içine eklenen her bir elemana numara verilebilir. Elemanları istediğimiz zaman diziden çağırabiliriz. 500 adet değişken oluşturup teker teker çağırmak yazılım dilini de yormaktadır. Oysa ki 500 değişken dizi içerisine eklendiğinde tek bir satır kod ile dizinin tüm elemanları listelenebilir. Aynı zamanda ileriki derslerde göreceğimiz gibi dizilere eleman ekleyebilir, elemanları silebilir, sıralayabilir, ismiyle bulabiliriz. Bununla birlikte birden fazla diziyi birleştirebilir ya da ortak elemanlarını bulabiliriz. Bu nedenle diziler yazılım dilleri içerisinde kullanılan pratik değişkenlerdir. Örnek için bir dizi oluşturalım. Diziler de değişkenler gibi var deyimiyle birlikte tanımlanırlar. Var yazıp bir boşluk bırakıyoruz ve dizimize bir isim veriyoruz. Bu örnekte üyeler ismini verdik. Önceki derslerimizde bahsettiğimiz gibi değişken isimlerinde Türkçe karakterler kullanmadığımızdan uyeler olarak yazdığımıza dikkat edelim. İki nokta üst üste yazdıktan sonra açılan listeden Array sınıfını seçiyoruz. Diziler AS3 içerisinde Array olarak tanımlanır ve bu sınıfı kullanırlar. Eşittir yazdıktan sonra bu sınıfın bir örneğini oluşturmak üzere new komutunu kullanıyoruz. New komutundan sonra bir boşluk bıraktığımızda sınıf listesi tekrar gelecektir. Buradan yine Array sınıfını seçiyoruz ve yazım kuralına uyarak parantezlerini açıp kapatıyoruz. Noktalı virgülle satırımızı sonlandırıyoruz. Dizimizi oluşturmuş olduk. Dizi içerisine her veri tipine ait veri ekleyebiliriz. Eleman eklemek için alt satıra Enter ile iniyoruz. Üyeler sınıf adını yazıp noktaya bastığımız anda artık bir liste açılacaktır. Bu liste üyeler değişkenini tanımladığımız için Array sınıfına ait özellik ve yöntemleri listeleyecektir. Buradan push yöntemini seçelim. Seçtiğimiz anda parantezi açtığını ve eleman istediğini görmekteyiz. Örnek olarak buraya tırnak içinde kursiyer yazalım. Tırnaktan sonra parantezi kapatmayı ve noktalı virgülü yazmayı unutmayalım.
Bu şekilde dizi içerisine eleman ekleyebiliriz. Ancak her eleman için bu işlemi yapmak uzun sürebilir. Bu satırı seçip silelim. Dizi tanımlandığında New Array bölümüne bu şekilde veri eklememiz de mümkündür. New Array parantezleri içine sırasıyla kursiyer, yönetici, öğretmen gibi değişkenleri aralarına virgüller koyarak yazalım. Bu yöntem daha pratik ve hızlıdır. Dizinin herhangi bir elemanına erişmeye çalışalım. Örneğin dizinin ilk elemanına ulaşmaya çalışalım. Dizinin içine eklenen elemanlar sıfırdan başlayarak birer birer numara alırlar. Yani dizinin elemanları 0, 1, 2, 3 şeklinde numaralanır. Enter ile alt satıra inelim ve trace komutumuzu yazalım. Trace içine dizinin ilk elemanını getirmek için üyeler dizi adını yazıyoruz ve yanına köşeli parantez açıyoruz. Köşeli parantez içerisine dizinin ilk elemanı için 0 değerini yazıp köşeli parantezimizi ve trace'in parantezini kapatıyoruz. Satırı bitirmek için noktalı virgül unutmayalım. Dizi isminin yanında kullandığımız köşeli parantezler içine yazdığımız sayı dizinin o numaralı elemanını işaret eder. Uygulamayı çalıştırıp output ekranında dizinin ilk değerini görelim. Diziler konusunu ileriki bölümlerde ayrıntılı olarak ele alacağız. Diziye veri ekleme, silme, sıralama gibi yöntemleri kullanacağız. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, HeyTek.